Merhaba herkese. Bugün Konya'nın Hadim ilçesindeki Dülgerler Köyü'ne geldim. Burası yaklaşık e, bin iki yüz metre rakımda bulunan bir köy. E, İsaura coğrafyasında önemli bir antik kent olan Artanada antik kentinin tam üzerine kurulmuş bir köy burası. Bu köyün şöyle bir özelliği var. Anadolu'da en fazla devşirme malzemenin kullanıldığı köylerden birisi. Hemen arkamda köyün camisini ve çeşmesini görüyoruz. Şimdi e, sizlere buradaki malzemeleri, yani Artanada Antik Kenti'nde özellikle mezar stelleri kullanılarak inşa edilmiş bu çeşme ve cami. E, çeşmenin sağ tarafında bir e, mezar steli görüyoruz. Burada çok net seçilemeyen yazıtlar var. Tam şurada ve işlemeleri görüyoruz. Çeşmenin iç kısmına geldiğimizde yine çok güzel bir mezar steli var burada. Burada kabartmalı bir mezar steli. Yine burada iki kişinin bir elinde mızrak tutan muhtemelen bir asker olmalı ve hemen yanında da eşi resmedilmiş. Ee, sol cephede ise yine böyle bir hilal biçiminde bir e, işleme var ve üzerinde de bir yazıt var. E, Dülgerler Köyü'nün camisi gerçekten ziyaret etmeye değer bir yer. Caminin özellikle arka duvarı neredeyse tamamen devşirme malzemelerle inşa edilmiş. Hemen aşağıdan başlıyor bir mezar steli, bir yazıt. Yine çok iyi korunmuş bir mezar steli. Onun üzerinde yukarıda yine bir mezar steli. Hemen devam ettiğimde birçok küçük yazıt parçaları var. Onları da görüyorum burada. Yine burada yıldız biçiminde bir parça. Burada bir yazıt var. Birçoğu var ama size en güzellerini göstermek istiyorum. Yine burada çok güzel bir iki nişli mezar steli var. Yukarıda yazıt, onun üzerinde yazıt. Yukarıda bir mezar steli. Şurada bir stel parçası. Şurada bir yazıt parçası. Yine burada üzerindeki sıvalar tam olarak çıkarılamamış olan bir e, yazıt daha var. Yine yanında bir yazıt daha var. Yine bir stel parçası. Yani say say bitmez. Burada yine yukarılarda en güzel olanları göstermek istiyorum. Bu klimanın hemen üzerinde gördüğünüz dört kişinin resmedildiği muhtemelen bir aile. Onlara ait bir stel parçası. Yine yukarıda da bir stel parçası var. Yani bu cami Artanada Antik Kenti'nin yaşayan nekropolü. Yani bu kentin nekropolü cami üzerinde yaşamaya devam ediyor.
Burada bir de bir köyün hanesini göstermek istiyorum. Duvarları çimentoyla sıvanmış ancak devşirme malzemeler kullandıkları için daha sonra yapılan çalışmalarla bu e, yazıtların, stellerin üzerindeki çimento alınmış. Burada bir aile görüyoruz. Ailenin resmedildiği bir stel, üzerinde bir yazıt, onun üzerinde bir stel, onun üzerinde bir mimari parça var. Onun dışında şu taraflarında da birkaç tane e, çok net seçilemeyen yazıtlar bulunduruyor. Bu evde tam köy camisinin yakınında, gerçekten ziyaret etmeye değer bir yer. Burası Konya'nın Hadim ilçesindeki Dülgerler Köyü, antik adıyla Artanada Antik Kenti ve antik kentin nekropolü tamamen bu köyün üzerinde yaşıyor. Hemen şu arkada da göstermek istediğim kentin akropolü var. Yukarıda kentin tam merkezi oluyor ve buralarda bir zamanlar o insanlar yaşıyordu. Şimdi Dülgerler Köyü halkı yaşıyor. Şimdi size o görsellerle beraber baş başa bırakıyorum. Güzel. Lazım. Evet.